Bir soru sordunuz efendim. Ben de cevaplayayım. Anayasanın en belirgin özelliği her zaman değiştirilebilir olmasıdır. Alelade insanların kendi kendini yönetmesi dışında kalıcı bir kural konmamış olmasıdır. Bu kural da sizin dediğiniz gibi eksik ya da incelikten yoksun değildir. Kurucu atalarımız gururlu, orta yaşlı çiftçilerdi. Ama büyük insanlardı. Çünkü bütün büyük insanların bilmesi gereken bir şeyi biliyorlardı. Her şeyi bilemeyeceklerini, yanlış yapabileceklerini. Bu yüzden de yanlışları düzeltebilecek yollar bıraktılar. Onlar lider olmak istemiyorlardı. Vatandaşların yönetmesini istiyorlardı, kralların değil. Dinleyenlerin yönetmesini istiyorlardı, ders verenlerin değil. Değişebilen bir yönetim istiyorlardı, durağan değil. Ne kadar bomba atabilirse atsın, bir başkan seçilmiş bir kral değildir. Çünkü o incelikten yoksun anayasa ona güvenmez. O insanların hizmetkarıdır. Yani sadece bir serseridir. Yalnızca bir serseri. Aradığı tek haz da özgürlük ve adalettir.